Bir tıp öğrencisinin iPad'inde mutlaka bulunması gereken uygulamalar. Öncelikle bir not uygulamamızın olması gerekiyor. Birçok not uygulaması var piyasada ve ben bunların çoğunu denedim. O zaman 2021'de ben tıp fakültesine ilk başladığımda Notability ve GoodNotes çok ön plandaydı. Tabii ki de öncelikle bunları indirdim. Benim için ilk tercihim Notability olmuştu. Ondan sonra GoodNotes olmuştu ama GoodNotes'tan daha çok memnun kaldım. Yani Notability'nin o zamanlar en büyük forsu ses kaydı olmasıydı. GoodNotes sonradan bu ses kaydı olayını başlattı. O yüzden en demirbaş uygulamamız olan GoodNotes'la başlıyoruz. GoodNotes. <clears throat> Bu GoodNotes ücretli bir uygulama. Notability de aynı şekilde ücretli bir uygulama. Ben bunu indirdiğim zaman da sene 2021'di ve fiyatı 85 liraydı. Notability'nin 95 liraydı. Şu anda GoodNotes'un fiyatı 900 liranın üstünde bildiğim kadarıyla. Ve 6'sı çıktı. Ben 5'ini satın almış olduğum için halihazırda 6'sını satın almadım. Çünkü tekrardan bir ücret ödemek istemedim ve 5'inden memnun olduğum için ve çok bir fark yok bildiğim kadarıyla. Dosyaların rengi değiştirilebiliyor. Matematik işlemlerinin sonucunu bulabiliyor. Öyle ufak tefek değişiklikler var ama zaten siz eğer GoodNotes almayı şu anda tercih ederseniz direkt 6'sını satın almış olacaksınız. 5'ini değil. Ben GoodNotes'un düzenleme biçimini çok sevdiğim için GoodNotes'u tercih ettim. Bu şekilde dosya dosya ayırabiliyorum. Dönemlerimi ayırabiliyorum. Ben tıp fakültesi için apayrı bir dosya oluşturdum. Bunu ilk başta dönem dönem böldüm. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem. Ben şu an üçüncü dönem öğrencisiyim. O yüzden sizi üçüncü dönem dosyama götürüyorum. Üçüncü dönemi de kurul kurul böldüm. İlk başta programımı koydum. Programımdan sonra da kurul kurul böldüm. Bazı okullar komite diyor, bazı okullar kurul diyor. İşte biz komite kurul sisteminde ilerlediğimiz için kurul kurul böldüğüm zaman daha düzenli bir görünüş olabiliyor burada ders ders bölmek yerine. Şu anda olduğum üçüncü kuruluma geliyorum. Üçüncü kurulumda çıkmış ve slaytlar olarak böldüm. Slaytlardan birinci haftanın slaytlarına girelim. Hafta hafta bölmek benim bunları daha iyi takip etmemi sağlıyor. Ben slaytlarımı dokuzlu dokuzlu bir şekilde düzenlemeyi tercih ediyorum. Zaten A4'ü olmadığı için bu şekilde bütün olarak görebiliyorum. Bütün olarak gördüğüm dokuzlu slayttan hani burada bir şey bahsediliyor, burada fotoğrafı oluyor. Daha benim için iyi oluyor. Hani zaten A4 olmadığı için zoom yapabiliyorum. Üstüne ben notumu alabiliyorum istediğim şekilde. Burada kalem şekilleri var. Tükenmez kalem, fırça kalemi. Fırça kalemi biraz daha böyle. Tükenmez kalem, ballpoint kalem dediğimiz gibi basınca göre kalınlığı değişmiyor. Diğer dolma kalem kalınlığı değişiyor. Ben uç keskinliği ve basım duyarlılığını sıfır aldım. O yüzden basınca göre biraz değişiyor kalınlığı ama çok fazla değil. En rahat bununla yazdığım için bu kalemi tercih ediyorum. Burada istediğiniz rengi kullanabiliyorsunuz. Tabii renk seçeneklerini siz de isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Hex koduna göre geçmişte kullandığınız renkler, ön ayarlara eklediğiniz renkler olabiliyor. Aynı zamanda silgi ayarından bahsetmek istiyorum. Ben bu ayarından çok memnunum. Birçok uygulamada var. Neredeyse tüm uygulamalarda var ama hepsinde yok. Fırça darbesi silgisi en sevdiğim, lıp diye hepsini silebiliyorum. Aynı şekilde yine İsterseniz detaylı silgi ya da piksel silgisi, standart silgi de kullanabiliyorsunuz ama fırça darbesi silgisi benim için en iyi olanı oluyor. Burada bir highlighter'ımız var. Highlighter gördüğünüz gibi ne kadar üst üste geçerseniz geçin yazının görünürlüğünü etkilemiyor. Özellikle koyu renkli olan yazılarda. Mesela bu slaytta koyu renkli olan bir yazı bulalım. Burada bir <laughs> resim üstüne yazılmış ama yazının görünürlüğünü etkilemiyor. Ve kendiniz bir şey yazdınız diyelim ki. Buradan minik bir not alalım. Örnek veriyorum. Buraya tıpfak kalp yazalım. Üstünde highlightlayalım. Direkt pıt tık diye sadece highlight'ı silebiliyoruz. Sonradan yazıyı da istediğiniz gibi silebilirsiniz. Burada şekil özelliği var. Ben bu şekil özelliğini çok kullanmadım. İstediğiniz gibi şekilde oluşturabiliyorsunuz. Çizdiğiniz şeyleri her ne şekle yakınsa onu oluşturuyor. Ya da bir şekilde ise çubuk haline getiriyor. Bunu daha kalın bir kalemle gösterseydim keşke. O zaman daha iyi olurdu. Gördüğünüz gibi. Burada seçme, pıtı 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 seçtiğiniz her şeyi bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Dairenin içine ne alıyorsa onu bu şekilde taşıyabiliyor. Etiket, ben eskiden çok güzel etiketler oluşturmuştum. Şöyle bir etiket seti hazırlamıştım kendime başka bir uygulamadan. Ama şunu ayrıca elde edebildim. Şuradaki küçük mor şeyi ayrıca elde edebildim. Ve bunu kullanmaktan çok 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 memnun kaldım. Neden bilmiyorum. Benim böyle yıldızım gibi bir şey oldu. Bunu böyle pıtı pıtı önemli yerlerin üstüne koyuyorum. Kendi etiket tasarımlarınızı kullanabilirsiniz. İnternette başka bulduğunuz PNG'leri kullanabilirsiniz. Böyle de bir özgürlüğü, güzel tarafı var. Fotoğraf ekleyebilirsiniz tabii. Fotoğraf ekleme özgürlüğü var. <laughs> Benim fotoğraflarım komikliği Allah kahretmesin. Burayı ben blurlayayım en iyisi. Aynı şekilde yazı ekleyebiliyorsunuz, metin ekleyebiliyorsunuz. Bıdı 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 bıdı. Puntosunu ve rengini ayarlayabiliyorsunuz ve istediğiniz puntoyu rengi favori haline getirebiliyorsunuz. Şurada bir yerde favori şeyi olacaktı. Ondan sonra T var. İstediğiniz puntoyu mesela şeyi eklerken saptanmış olarak kaydedebiliyorsunuz favori olarak. Direkt o puntoda ve o yazı boyutunda ve o renkte yazmaya başlayabiliyorsunuz. Lazer özelliği var. Diyelim ki arkadaşlarınızla toplandınız, bir şeyler anlatıyorsunuz, bir sunum yapıyorsunuz, bir şey üstüne konuşuyorsunuz. Lazerle böyle üstünü çizerek sonradan kaybolacak şekilde anlatabilirsiniz. Bahsederken elinizde kalemle zaten sunum yapmak da çok güzel oluyor. Ya da bir şey hakkında konuşuyorsunuz, konu anlatıyorsunuz birbirinize. Bu şekilde lazerle anlatmak güzel oluyor. Lazeri çizgi çizmesini isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Aslında çok güzel, çok tatlış bir özellik. Ve tabii ki de en önemlisi çoğumuz için, ders özellikle düzenli giden arkadaşlarımız için ses kaydı. Siz ses kaydı alıp yazınızı yazabiliyorsunuz ve sonradan da o ses kaydını dinlerken ses kaydı alıp yazınızı yazabiliyorsunuz.
Ve sonradan da bu şekilde sizin yazınız da sizi adım adım götürüyor. Yani ses kaydı gelirken hangi saniyede ne yazmışsınız bunu takip edebiliyorsunuz. Pıt silelim. Bu bizim ses kaydımızı şu anki ekran kaydımızı etkilemiş mi kontrol edelim. Umarım etkilememiştir. GoodNotes bu kadar. Ben çok memnunum. İstediğiniz kadar burada sekme açabiliyorsunuz. Ben bir kurulumun derslerini genelde bu şekilde tüm kurul sekmesi olarak açıyorum. Ondan sonra adım adım yandan yandan giderek çalışıyorum. İlk başta tüm slaytları toplamaya çalışıyorum kurul çalışacağım zamanda. Ondan sonra ekleyerek devam ediyorum. Çıkmışlar kısmına gelelim. Çıkmışlar kısmında da istediğim gibi çıkmışları çözüyorum. Altını çiziyorum, not alıyorum. Ve yeni bir özelliği var. En güzel özelliklerinden biri de çalışma seti oluşturabiliyorsunuz. Mesela çalışma seti diyelim. Oluşturalım. Başlıksız çalışma seti olsun. Yine aynı flashcard gibi. Buraya bir şeyler yazabiliyorsunuz. Sonra onun cevabını da buraya ekleyebiliyorsunuz yazı olarak ya da çizim olarak. Ve sonra diyorsunuz ki çalış, alıştırma. Hop bakıyorum, arkasını çeviriyorum cevabı. Soruya bakıyorum, arkasına bakıyorum. Soruya bakıyorum ya da bir müsvedde kağıdı buradan isteyebiliyorsunuz. O sırada size bir draft oluşturuyor. Müsvedde kağıdıyla da soruda çözemediğiniz şeyleri not olarak bakabiliyorsunuz. Şimdi gelelim gerçek hayata. Ben bu özelliğini hiç kullanmadım. Şahsen kullanma ihtiyacı duymadım. Çünkü ben bu flashcard özelliğini başka bir uygulamada kullanıyorum. Bu da ikinci uygulamamız olan VAIA. Bu da ücretli bir uygulama ama ödeme seçenekleri arasında bir yıllık 300 lira gibi bir abonelik seçeneği vardı. Sanırım sadece Türkler için ayarlanmış bir şey ve ben bir yıllığına 300 lira gibi bir miktara üye oldum. VAIA çok güzel bir uygulama. Ben çok memnun kaldım. Burada sizin için bir ders çalışma seti oluşturdum ve bir tane de slide yükledim. Yapay zekayı ve not almayı birleştiren bir şey. Çoktan seçmeli soru oluşturabiliyor. Şıklı yani flashkartlar oluşturabiliyor. Siz buraya ders notunuzu yüklüyorsunuz. Ben altsız bir slaytımı yükledim. Eğer açılırsa bekliyorum. Sıkıntısı biraz aşırı hızlı bir uygulama değil. Ve üstüne not almak isterseniz yine aynı GoodNotes'taki gibi not alabiliyorsunuz. Kötü tarafı çok düzgün değil. Yani yazı yazması çok rahat değil. O yüzden ben yazı yazma özelliğini kullanmıyorum. Onu daha çok GoodNotes'ta kullanıyorum. Ama bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben biraz bu tip şeylerde <laughs> takıntılı olduğum için olabildiğince iyi olan taraflarını kullanabilmek için uygulamaların bunun yazı yazma özelliğini kullanmıyorum. Bunu nasıl kullanıyorum? Ona gelirsek eğer slaytımı yüklediğim zaman o slaytla yapay zeka ile flashcard oluşturabiliyorum. Evet.
Muhteşem bir şey. Flashcard oluşturmak istediğim sayfaları seçiyorum. Zaten 6 sayfa. Generate flashcards diyorum. Her sayfadan 5 tane flashcard oluşturacak bana. Önemli bulduğu yerlere. Yapay zekasına tabii ki de geliştirmesi gereken noktaları var. Mükemmel bir uygulama değil. Bir ara yüklediğim şeyleri Türkçe flashcard oluştururken bir noktadan sonra İngilizce flashcard oluşturmaya başladı. Bakın şu anda hangi dilde flashcard oluşturduğunu ben bile bilmiyorum. Böyle minik sıkıntıları var. Üstüne belirtmeniz gerekiyor. Türkçe oluştur flashcardlarını diye. Flashcardları oluşturmadan önce şunu yapmak istiyorum. Böyle bir direktif veriyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Ve direktif verdiğimiz zaman Türkçe flashcard oluşturuyor. Eğer bu direktif vermezseniz flashcardları başka dillerde oluşturabiliyor ve bu muhteşem bir şey. Yani eğer çıkmışları çalıştıysanız, slaytları çalıştıysanız, artık ekstra da çalışmak istiyorsanız bu özellik hayat kurtarıcı olabiliyor. Ben gerçekten hani bu fiyata böyle bir özelliği olan bir uygulama bulduğum için çok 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 mutluyum. Ve hani istediğim gibi birçok materyal ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz not oluşturabiliyorsunuz. Ben e-notlarımı kopyala yapıştır yapıp buraya oradan da flashcard oluşturuyordum. Bu da çok dediğim gibi işe yarayan bir özelliği. Bu da böyle bir uygulama. Bunda sınav seti oluşturuyorsunuz. Sınav tarihi belirliyorsunuz. İşte ders çalışma seti oluşturuyorsunuz konu konu. Öyle. Bu uygulamanın güzel yanında başka insanların study setlerine ulaşabiliyorsunuz buradaki Explore kısmından. Mesela farmakoloji biri yüklemiş Uludağ Üniversitesi'nden. İyon tuzağı, iyon ne demek, iyonlaşmış ne demek hazırlamış ama muhtemelen kullanmamış. Bilemiyorum. Çok çok yaygın bir uygulama değil bizim ülkemizde. Gördüğünüz gibi zaten çoğu study set Almanca. Almanya'da çok çok kullanılan bir uygulama. Ben de zaten Almanya'da okuyan bir arkadaşımdan duymuştum. Ve uygun fiyatlı aboneliğini de fark edince hemen şak diye yapıştırdım. Geldim ücretli olup olmadığına emin olmadığım bir uygulamaya. Anatomy Learning. Ben şahsen birinci ve ikinci sınıfta bu uygulamayı çok kullandım. Anatomi dersimin, anatomi laboratuvarımın olduğu zamanlarda bu uygulamayı çok kullandım. Anatomi için mükemmel bir uygulama. Arkadaşlar ben Sabotto'nun Atlas setini aldım ve 2 senede bu Atlas setini, 3 tane kitap var. Bilemediğiniz 5 kere, hiç olmasın 10 kere belli ki açmışımdır. Yani bir iki elin parmağını sayısı kesinlikle geçmez. Zaten üstüne not falan almadım, kullanmadım. Tamamen dekoratif kullanıyorum artık. Masamda dekoratif bir şekilde duruyor bu atlaslar. Bu uygulamayı kullandım. Neden? Anatomide ihtiyacınız olabilecek neredeyse tüm bilgiler bu uygulamada var. Mesela giriyorum. Ben ilk başta birinci sınıfsanız ilk başta kemikleri öğreneceksiniz. Kemiklere gelelim. Overview. Ne var burada? Humerus var. Bakalım humerus nasıl bir kemikmiş? Bone markings. Humerus'un kısımları, isimleri. Mesela ne diyoruz buraya? Coronoid fossa. <laughs> Lateral supracondylar. <laughs> Lateral supraepicondylar ridge. Ya da bakıyoruz buraya. Radial groove. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Geri dönelim. Test yapabiliyorsunuz kendinizi buradan. Start quiz diyebiliyorsunuz mesela. Hatırlamadığım için yanlış yapıyorum çünkü bir sene geçti. Kaç sene geçti?
Burada kaslar var. Kasları görebiliyorum. Mesela örneğin zygomaticus major kası, zygomaticus minor kası. Buradan atlasa giriyorum. Buradan zygomaticus major kasına girip bu kasın origosunu ve insersiyosunu öğrenebiliyorum. Aksiyonu ne yaptığını öğrenebiliyorum. İnnervasyonun ne olduğunu öğrenebiliyorum. Yani bir kastan öğrenmem gereken, ihtiyacım olan her şeyi bu bana veriyor ve bunu tüm kaslar için yapıyor ve bu kasın aksiyonunu animasyon olarak izleyebiliyorum. Ya abi çılgın bir şey. Sadece kaslarda değil. Sadece kas ve kemikler değil. Zaten bakın belli bir kemiği seçip o kemiğe hangi kasların nasıl yapıştığını da görebiliyorum. Mesela kemiğin belli kısımlarının ismini tek tek öğrenmiştik ve kemiğe bakıp ne tarafına kasın yapıştığını ve kasın origosunu mu, insersiyosunu mu yapıştığını görebiliyorum. Bunu farklı renklerle belirtmiş. Yani mükemmel bir uygulama. Dediğim gibi atlaslarınızı çöpe attıracak bir uygulama. Gelelim bunun fiyatına. Ben bu uygulamayı ilk indirdiğimde bu uygulama ücretsizdi. Kullandım, kullandım, kullandım. Sonra bu uygulamayı Apple'larda ücretli yaptılar. Sonra kaldırdılar. Sonra ben bu uygulamayı annemin telefonundan indirdim. Annemin telefonu Android. Oradan kullanıyordum ama orada ücretliydi. Yaklaşık 300 lira gibi bir ücret ödemiştim. O zamanın kaç 15-20 dolarına falan tekabül ediyordu. Ondan sonra Apple'lara tekrar geldi. Ben tekrar indirdim. O kısımda e-mailimi girip daha önceden ücret ödediğim için mi full kullanıyorum bilmiyorum. Yoksa tamamen tekrardan ücretsiz mi oldu bilmiyorum. <laughs> Sıfırdan silip indirmeye de korkuyorum. Ücretli olur diye. İkinciye bir ücret ödemek istemiyorum çünkü bir Android'den bir Apple'dan. Dediğim gibi ve 300 liraysa eğer tekrardan 15 liraysa ve bunu şeyden kullanması <clears throat> bilgisayardan bunun sitesi de var. Bunun sitesini internetten kullanması da tamamen ücretsiz. O şekilde bilgisayarınızdan da kullanabilirsiniz. Telefonunuzdan da kullanabilirsiniz. iPad'inizden de kullanabilirsiniz. Yani Apple olması ya da iPad olması şart olan bir şey değil. Bu böyle bir aplikasyon ve mükemmel bir şey. Bir şey daha göstereyim. Kalp, kalbin parçaları, kalbin sinir sistemi, aksiyonu, damarları, yani her şeyi o kadar mükemmel gösteriyor ki bir noktadan fizyolojiye dahi kayıyor bilgileri. Yani mükemmel bir atlas. Her şeyi gördüğünüz gibi neredeyse yok yok. Atlasları çöpe attıracak bir şey. Bir tıp öğrencisinin kesinlikle telefonunda, iPad'inde, herhangi bir cihazında olması gereken bir şey olduğunu biliyorum bu uygulamanın. Adı da Anatomy Learning. Anatomy Learning yazdığınız zaman her yerde çıkar. Anatomy Learning diye aynı şekilde Google'da da yazabilirsiniz. App Store'da yazabilirsiniz. Google Play Store'da yazabilirsiniz. iPad kullanıcılarına <laughs> özel olan bir uygulamaya. Freeform. Ben bu uygulamayı çok seviyorum. Neden? Dediği gibi gerçekten freeform. Özgür. Buraya bir şeyler yazıyorum, not alıyorum, küçültüyorum. Bir şey yazıyorum, küçültüyorum. Bir şey yazıyorum, küçültüyorum. Anne bir şey yazıyorum, bir şey yazıyorum, küçültebilirim, büyütebilirim. Bize sonsuz bir atlas veriyor bu uygulama. Sonsuz bir atlas. Mükemmel bir uygulama. Tek bir sıkıntısı var. Ben Mindboard falan yaparken buradan yapıyordum. Birkaç kere birkaç kurulu buradan not alarak yaptım. Tek bir büyük sıkıntısı var. Benim iPad'im M1 çipli iPad. iPad Pro Max. Pro Max dediğim hani 12.9. En son modeli değil, en sondan iki önceki model. 2021'de almıştım. Ona rağmen inanılmaz ısındı. Ben bu iPad'in daha önce ısındığına hiç şahit olmadım. Neler neler kullandım, neler neler yaptım. Ama bu Freeform iPad'i çok ısıtıyor. Tek negatif noktası bu. Ücretsiz bir iPad uygulaması. Mükemmel bir uygulama.
Ama Apple'ınız ısınıyor. Benim 258 GB, yani 1 TB falan değil ama en GB'ı da değil. Bunu kaldırırken zorlanıyor. Ama dediğim gibi yine çok muhteşem bir uygulama. Ve geldik ücretsiz uygulamaların şahına. iPad uygulamasını dedim ama bu uygulamayı bilgisayardan kullanırsanız bence çok daha iyi olur. Ben iPad'de bu uygulamayı kullanırken zorlanmıştım bir tık. Bilgisayar uygulaması olarak da düşünebiliriz. Notion. Notion'la tüm hayatınızı düzenleyebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz, sınıflandırabilirsiniz. Gerçekten disiplinli bir insansanız o kadar çok işinize yarar ki Notion. Size anlatamam. Hayatımla ilgili her şeyi buraya böldüm. Mesela ana sayfamı bu şekilde hayatımla ilgili olan şeyleri böldüm. Bir sürü hazır template'leri de var. Mesela şuradan size hazır template'lerden, template denemelerinden göstereyim. Hazır olarak indirebileceğiniz, kendinize göre modifiye edebileceğiniz haftalıklar, hazır template'ler. Second Brain. Second Brain'i de araştırırsanız gerçekten hayatınızı pozitif yönde yönlendirebileceğiniz ve bir şeyleri sadece burada değil burada da depolamanızı sağlayabileceğiniz bir şey. Ondan sonra bakalım Second Brain, birkaç tane Second Brain template var. Ders çalışmak için, şeyler yapmak için işte programlar. Ya muhteşem bir uygulama. Öğrenci paneli. Bunu da Türk bir tasarımcıdan satın almıştım. Bu şekilde öğrenci paneli hazırlamışlar. İşte ders programı hazırlamışlar, hedefler hazırlamışlar. Bundan da çok memnun kalmıştım. Bu da çok güzeldi ama dediğim gibi iPad'dense bence bu uygulama bir bilgisayar uygulaması ama iPad'de de çok güzel kullanılabilen bir uygulama. Neden iPad'dense bilgisayar uygulaması diyorum? Çünkü klavye ve mouse'la kullanılması <laughs> gereken bir uygulama. Kalemle ya da parmaklarla değil. Tabii iPad'de de klavye ve mouse kullanabiliyorsunuz ama yine bir bilgisayarda kullandığınız kadar etkin olmuyor. Dediğim gibi, ne kadar çok dediğim gibi diyorum. Eğer bir kaosun içinde olduğunuzu düşünüyorsanız ve hayatınızı bir düzene sokmak istiyorsanız bu uygulama sizin için muhteşem olacaktır. Burada mesela Simple Budget dedi. Bütçenizi ayarlayabildiğiniz, kiranızı, KYK'sını, osunuzu, busunuzu ayarlayabildiğiniz bir template. Çok güzel bir şey ama negatif tarafı bence buna çok zaman harcamanız gerekiyor. İşte tasarım güzel olsun, iyi olsun, her şeyimi buraya aktarayım derken zamanınızın büyük bir kısmını alıyormuş gibi hissediyorum. Onun haricinde dediğim gibi düzenli bir hayata girmek için birçok şeyinizi, birçok bilginizi burada tutabilmek için muhteşem bir uygulama. Ben nasıl kullanıyorum? Ben çok sık kullanmıyorum ama mutlaka kayıtlı olması gereken şeylerimi, mutlaka kayıtlı olması gereken bilgilerimi burada tutuyorum. Mesela benim burada bir Etsy dosyam var. Benim bir Etsy dükkanım var. Etsy dükkanımda ne yapmam gerekiyorsa, kaynaklarım nelerse hepsini buraya sıra sıra yazdım. Unutmamam gereken şeyleri orada duruyor. İçerik takviminde içerik fikirleri, oluşturmayı planladığım içerikler, oluşturduğum içerikler, bunların takibini yapıyorum. Haftalık program, canlı yayın açacaksam canlı yayın programlarım. <laughs> Gelecekte yapmak istediğim koçluk sistemi var. Onun için Future to Do diye eklemişim. Onun hatta <laughs> logosunu dahi tasarlamışım ama o daha çok prototip olduğu için dokunmadım. Böyle. Notion uygulamamız da böyle. Geri kalan uygulamalar çok teferruat uygulamalar.
Geri kalan uygulamalar çok teferruat uygulamalar. Hani kesinlikle olması gereken mi bilemiyorum. Tabii bunlar da kesinlikle olması gereken uygulamalar mı? Sizin takdirinize kalmış. Ama bu FlipClokc gördüğünüz uygulama benim çok hoşuma gidiyor. Bir ücret ödemedim. Direkt indirdim. Buradan Pomodoro ayarlayabiliyorsunuz. İşte 28 10, 25, 28 10 ne ya? 45 15, 50 10 ayarlayabiliyorsunuz fokus kısmından. Ama ben bu şekilde FlipClokc olarak arka planda kullanmayı seviyorum. Bu şekilde estetik olarak hoşuma gidiyor. Diğer bir uygulama yine olması şart değil. Bunun da premiumunu 80 lira gibi bir şeye buldum. Aylık dedim. Yıllık 80 lira gibi bir şeye getirdiğim için satın almıştım. Uyku sesi, ders çalışma seti böyle bilimsel olduğunu söylüyor. Ders çalışırken bazen kullanıyorum. Sesin modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Uyurken sesin modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Yani umarım işe yarıyordur diyorum. Çok çok işe yarayıp yaramadığını bilmiyorum ama sesler gerçekten hoş. Bilimsel bir arka planın olduğunu bilmek de insana ayrı bir belki placebo etkisi yapıyor. Sık da kullandığım bir uygulama. Benim size göstermek istediğim uygulamalar bu kadardı. 6 tane uygulama. Çok fazlasına gerek yok. İlk başta çok hevesleniyoruz. Bir sürü bir sürü uygulama indiriyoruz. Yani hafızamızı da çok doldurmamıza gerek yok. Birkaç tane ana uygulama gerçekten yeterli oluyor. Bana derseniz bu uygulamalardan hangisi olmazsa olmazınız? Kesinlikle GoodNotes derim. Anatomy Learning derim. Şu an anatomi dersim yok ama ileride TUS için ya da vesaire şeyler için. Ve VAIA derim. Flash kartları olsun, işte çalışma seti oluşturma olsun, muhteşem uygulamalar. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tıpfak kanalımıza abone olursanız, beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi dersler.